Mıyım? Ne demek bu?
İyi misin?
Benim sevgilim var. Yani bunu her dakika, ya her dakika sevgili değiştiren bir insan olabilirim, evet.
<laughs> Olmuşum o.
Ama yani bunu benim suratıma vurmak zorunda değilsin.
Şey diyeceğim. Gerçekten sevgilin mi yoksa arkadaşın mı?
Gerçekten sevgilim. Aşk yaşıyoruz.
Gerçekten.
Gerçekten.
Çok olgun bir insan.
Döndüm ben.
Zaten yaşıtlarımdan sıkıldım de. Onun tecrübelerinden faydalanıyorum de kıkırda.
Sevgilin, erkek arkadaşın.
Çok olgun bir insan yani, bildiğin gibi değil. Onun tecrübe, yani onun tecrübelerinden faydalanıyorum.
Kıkırda şimdi. Kıkır kıkır.
<laughs> Ne var bunda?
Melis ya Allah aşkına anneni arayacağım. Bir daha sana enerji hapı içirmesin. Morala bağlıyorsun.
Sude ama gerçekten aşık oldum.
Odaklı konuşuyorsun.
Ya bildiğin gibi değil, gerçekten aşık oldum.
Anlamıyorum. Nasıl tanıştınız? Nerede tanıştınız? Nedir? Kimdir?
Nasıl tanıştık?
İştahımı kaçırdın abi.
Nerede tanıştık?
Bu hız ne ya?
Ya aslında ben yolda yürüyordum. Yine Fenerbahçe'deydim işte. Böyle yolda yürüyordum. Ee, işte arkamdan...
Laf attı falan. <laughs> O an aşık oldum. <laughs> Of yavruya bak dedi. <laughs>
Ay hiçbir şey anlamıyorum Sude, senin dediklerinden gerçekten.
Bir parfüm kokusu geldi burnuma de.
İşte ben yürüyordum. Ya klasiktir yani, böyle bir parfüm kokusu geldi burnuma.
Burnuma de.
İşte ben yürüyordum. Ya klasiktir yani, böyle bir parfüm kokusu geldi burnuma.
Müthiş bir Fransız kokusu geldi de. Fransız parfümü sıkmıştı.
Böyle müthiş bir Fransız parfümü, böyle bir Fransız kokusu sıkmış.
Sıkmış.
Ben de kokuyu takip ediyordum.
Koku zaten beni kavradı de.
Reklam mı çekiyorsunuz abi? Ee?
Zaten e, koku beni böyle kavradı.
Kokusuna mı aşık oldum? Tecrübeli oldum nereden anladın?
İşte ondan sonra
Kokusu
Az kalsın kendimden geçiyordum de.
tecrübeli.
işte az kalsın kendimden geçiyordum. Güzeldi. Değişik.
Biraz sonra bu adam masana gelecek Melis'ciğim. Tamam mı? Onu şu an öv ki o senin masana gelecek. Ee, ve o, işte bir şekilde çok aşık olduğunun altını çiz.
Sonra nasıl konuştunuz abi? Nasıl konuşmaya başladınız? Geri zekalı. Parfüm kokusunu takip etti sonra.
Ya parfüm kokusunu takip ettim. Hani gittim böyle hani
Neredeydin?
Bayılacak gibi olunca geldi tuttu beni de.
işte ben bayılacak gibi olunca o da geldi beni tuttu, hani filmlerde olur ya. Ama çok güzeldi. Ya ben galiba aşık oldum.
Abi sen bu çocuğun arkasından gitmiyor muydun?
Hı?
Arkasından gitmiyor muydun?
Tamam, takip ettim. Ondan sonra herhalde o da benim farkıma vardı. Onun fotoğrafı falan. Yani duruyordu. Ondan sonra ben tam böyle oldum.
Vay, müzik de arkadan iyi vurdu.
Tam bayılacak gibiyken tuttu beni.
Ee?
Ondan sonra.
Şimdi masana gelecek erkek arkadaşın. Geldi mi hayatım diye telefonunu aç.
Abi şu aynayı çeksinler ya. Kendime bakarak yemek yemek istemiyorum.
Geldin mi hayatım?
Gel bir tanem gel bebeğim deme. Lütfen heyecanlı ol Melis. Lütfen heyecanlı ol. Geldi mi hayat?
Gel bir tanem.
Gel hayatım gel canım benim.
Gel hayatım, gel canım benim, hadi gel.
Tamam biz içerideyiz de.
Tamam, ben içerideyim, hadi bekliyorum.
Abi dalga mı geçiyorsun?
Hayır, geldim.
Sen anlattığın hikaye değil miydi? Gerçekten sen
De Melis.
Sude ben
Lütfen ben çok heyecanlıyım de.
çok çok heyecanlandım.
Seninle
Ben çok aşığım Sude de.
Bir dakika, gerçekten ruj vereyim mi?
Ben çok aşığım Sude.
Bir ruj sür.
seninle tanıştıracağım için ayrıca heyecanlıyım.
Ha?
Hani seninle tanıştıracağım için ayrıca heyecanlıyım. Ruj falan istemiyorum. Beni doğal sevsin istiyorum.
Çok güzel Melis, harika gidiyorsun.
Çok doğalsın ve yüzünde bir fondötenle gerizekalı.
Müthiş bir çocuk, bayılacaksın de.
Şimdi bir çocuk. Hadi sen var ya bayılacaksın, bayılacak.
Harika, yakışıklı, müthiş.
Harika, yakışıklı ve kendimi bazen onun yanında kötü hissediyorum yani.
Acayip özgür bir ruh de.
O kadar yakışıklı.
Acayip özgür bir ruhu var yani gerçekten.
Ya çok heyecanlıyım de.
Ya Sude,
Heyecanlan lütfen Melis.
Özgür ruhu var.
elim ayağım titriyor bak.
Nasıl bir çocuk bu?
Ay.
Özgür ruhu var. Olgun, tecrübeli.
Felaketim.
Çok güzel kokuyor.
Yani bulunmaz Hint kumaşı gibi.
Evlenmeyi düşünüyorum de.
Evlenmeyi düşünüyorum en yakın zaman.
Gördüğün zaman boynuna atla.
Aşkım de, sarıl şimdi.
Jem.
Benim bir tanem erkeğim, nasılsın?
Özledim seni, çok özledim. Çok özledim.
Ben de çok özledim.
Arkadaşım mı? Cihan.
Nasılsın değil?
Me- merhaba.
İyi misin yavrum? Merhaba yavrum.
İyiyim.
Buyur.
Otur Dinç abi, otur sen. Nasılsın baby deyip kızdan makas alacaksınız.
Nasılsın baby'm?
İyiyim bebişim, senden ne?
Sevgilim. Bu ne aramızda kocaman böyle.
Ben al- alayım o zaman.
Aramıza çanta koydun kopya çekmeyelim diye mi de ve çok gül buna.
Aramızda çanta koydun, kopya çekmeyelim diye değil mi? <laughs> Bu ne büyük, bu ne büyük aşk.
Ay.
Kal e, böyle kalın. Bir dakika boyunca böyle kalın. Bir dakika boyunca böyle kalın. Dinç abi böyle kal bir dakika boyunca böyle kalın.
Melis. Melis.
Kalın böyle, hiç kıpırdamayın. Hiç kıpırdamayın.
Melis.
Hiç kıpırdamayın.
Heykel gibi durun yani ikiniz de.
Me- Melis bir lavaboya gidebilir miyiz ya? Bir, sana bir ihtiyacım var. Melis.
Dinç abi onu oradan çok sevdiği bir şarkıyı söyler misin?
Bir şey sorabilir miyim size?
Çok kısık sesle. Onun sevdiği.
Ben mi?
Ben Melis bir lavaboya gidebilir miyiz?
Sevdim birkaç bir genç kadını.
Siz, evet. Ya Melis bir lavaboya kalkabilir miyiz lütfen?
Sevdim bir genç kadını.
Melis.
E ne oldu?
Bir e, müsaadenizle.
Arkadaş.
Gelir misin abi lavaboya?
Niye engel oluyor bize?
Ya.
Arkadaşım.
Abi gelir misin abi? İhtiyacım var da sana bir.
Ya otur şurada lütfen.
Ben ihtiyacım olanı aldım. Başka bir şeye ihtiyacım yok de Melis.
Niye engel oluyorsunuz bize?
Benim ihtiyacım yok tuvalete gitmeye. Ben ihtiyacım olanı aldım.
Bir şey soracağım.
Ee, dayın, kuzenin. Değil mi? A- akrabasın.
Kim?
O benim aşkım.
Melis'le.
Aa.
O benim bir tanem. Elmayı kurdum o benim.
Bizi yakıştırmadı bu kız herhalde. Aa.
Ya da dedem filan dalga geçiyorsun yani aşkım diye ben de derim ama.
O benim balım. Aa. Niye inanmıyorlar?
Kızım sen aşkı çiçek böcek umut bulut mu sandın ne?
Allah.
Sen aşkı çiçek, böcek, güneş, bulut mu sandın?
Bu yüzden söylemedin değil mi?
Evet.
Yavrum benim deyin, elini öpün, ollalla deyin.
Yavrum, olala yavrum, olala, olala.
Ollalla deyin Dinç abi. Ollalla.
Güzelliğe bak ya.
Yavrum benim, yavrum benim, şu güzelliğe bak.
Melis, benim
Ay
Nasıl aşık olmam bu kadar
kalkmam gerek de.
teşekkür ederim.
güzel bir kıza ben?
E, o zaman abi siz oturun, ben rahatsız etmeyeyim yani.
Hayır, senin güzelliğinin de bu masaya ihtiyacı vardı Dinç abi.
Yok biz. Senin güzelliğine de ihtiyacı var bu masanın lütfen.
Bak gördün mü ne kadar centilmen bir erkek de Melis.
Teşekkür ederim de
Gördün mü ne kadar centilmen bir erkek?
yanlış anlamazsanız bir şey söylemek istiyorum.
Tabii buyurun.
Centilmenliğinizi daha yaşıt bayanlara yapsanız yani Melis, Melis.
Rahat ol, kasma kendini güzelim de.
Melis bir gidelim misin? Bir şey söyler misin?
Ra rahat ol, rahat ol.
Şunu.
Kasma kendini.
Kasma kendini.
Her şey olacağına varır bebeğim de gül.
Melis ne
Sude
Her şey
oluyor?
otur.
Melis ne oluyor?
olacağına varır Allah Allah.
Hayır Sude otur.
Ben o zaman bir elimi yüzümü yıkıyorum.
Ya sen benim kararlarıma nasıl böyle davranabilirsin?
Abi böyle kar... Tövbe ya.
Sude bak rezil oluruz. Gelir misin buraya? Sude. Sude gel buraya.
Melis otur yerine, gelecektir o mutlaka.
Umarım terk etmez.
Ha, geliyor arkadaşım. Tamam.
Sude.
Şaka filan da dedem de dalga geçtim de. De bunu de.
Sude manyak mısın?
Nasıl?
Neden bana böyle davranıyorsun?
Dinç abi sarıl, sarıl Dinç abi.
Yani ilk baştan yanlış anlarsınız diye şey yapmadım da ciddi ciddi yalan.
Sen de sarıl. Melis sen de sarıl. Dinç abi sen de sarıl.
Melis.
Abi benim sevgilim, inanmıyor musunuz siz?
Ya ne sevgilisi, siz dalga mı geçiyorsunuz?
Aa, niye dalga geçelim canım?
Ya Sude o benim sevgilim. Neden böyle davranıyorsun?
Aa, çok olgun bir kız.
Melis. Beyefendi dalga mı geçiyorsunuz?
Kıskanmayın lütfen ya, ben sevdim onu, beğendim.
Ama Sude kız.
Şimdi de benim tuvalete gitmem gerekiyor de kalk. Kalk tuvalete git Melis. Benim tuvalete gitmem lazım.
Yemin ederim ayağım
Peşimden gelmedi.
Şimdi benim gitmem gerekiyor tuvalete, peşimden gelme.
Tuvalete mi gidiyorsun?
Sevgilime iyi bak de. Sevgilime iyi bak.
Sevgilime iyi bak sakın.
Seni gerçekten yanlış tanımaya başlıyorum.
Sakın hemen geliyorum.
Aa, hiç böyle şeyle karşılaşacağımı bilmiyordum.
Melis.
Ne kadar mutluydum.
Döndüğünde bu, buna devam edersen gelme bir daha.
Sus biraz Sude.
Siz niye bu kadar isyan ediyorsunuz?
İsyan, isyan mı ediyorum?
Yani bilmiyorum nedir? Tuhaf gelen nedir yani?
Tamam.
Torununuz var mı? Yani olabilir çünkü yaşınız müsait yani.
Yok. Yok hayır, ben evlenmedim. Hah. Gel sevgilim.
Dinç abi ayağa kalk hemen.
Ya gel buraya.
Dinç abi hemen ayağa kalk, bu bana sarktı de.
Bu kız bana sarktı ya.
Melis.
Sen yokken.
Nasıl yani?
Aa, ne biçim arkadaşın var? Kaç senelik arkadaşımsın?
Ne yaptığını zannediyorsun?
Abi. Bunamış ya.
İnanamıyorum sana Sude.
Bildiğin bunamış.
Ciddi değilsin değil mi?
Oha. Abi.
Dinç abi bizim yanımıza gel abi.
Bir dakika ya.
Affedersin çok yakışıklı dalyan şeydi de sanki bana.
Evet Sude, kıskanıyorsun.
Abi ne kıskanacağım, <laughs> geri zekalı mısın? Melis bir beynini bir topla, sen ne içtin, ne yapıyorsun Melis? Kaç yaşında ben ne ya? Ay!
Sude adam akıllı davran.
Ne, ne adam akıllısı geri zekalı kaç yaşında?
Sevgilim diyorum, aşkım diyorum, utanmıyorsun değil mi?
Benim sevgilim, o benim aşkım ve senin şu anda yaptığın çok ayıp.
Melis ahlaksızlık. Ne, ne aşkı salak, bunu annem görse ne der biliyor musun?
Annem biliyor zaten. Sana ne?
Annem biliyor zaten.
Sen, sana ne oluyor de.
Sana ne ya?
Annen kaç yaşında olduğunu biliyor musun bunun Melis? Kaç yaşında Melis lan?
Biliyor tabii. Sude biliyor. Ne ya?
Melis?
Kendi yaşıtlarında çıktığında ne oldu?
otuz üç yaşında ya. otuz üç yaşında de.
otuz üç yaşında alt tarafı.
Melis yaşıtın. O ne otuz üç geri zekalı, ikiye katlı onun. Ne ikisi üçe dörde yani. Melis ne olursun kalkalım. Ya, ya ben kalkıyorum ya o adam kalksın. Ya ben kalkıyorum ya o adam kalkacak.
İkiniz de kalkmıyorsunuz. Sen benim yak...
Abi ne kalkmıyorsun? Melis sinirlendim ya Melis.
Anlaşacaksınız, anlaşacaksınız de ve bir daha sarkmayacaksın, bak bunu görmezden geliyorum de.
Anlaşacaksınız. Anlaşacak. Bak Sude, bunu gerçekten görmüyor. Yani görmezlikten geliyorum.
Gerçekten tehdit et ama. Masaya vur bir tane, bir daha sarkmayacaksın o.
Ne?
Lütfen bir daha sarkma. Sakın.
Melis, Melis bağırma bana.
Gülme.
Şurada yaptığın rezillik yetmiyormuş gibi bir de bağırıyorsun ya.
Gülme diyorum ya. Rezil etme beni. Aşık oldum diyorum lan.
Arkadaşımsan bunu anlaman lazım de.
Sude adam akıllı dur.
Ne biçim arkadaşsın sen?
Ne adamı ne oturuyorsun Melis?
Ne biçim arkadaşsın sen de?
Melis
Dinç abi in aşağıya masaya git. İn aşağıya masaya git Dinç abi.
Melis adam kaç yaşında Melis sen?
Ya seni ilgilendiriyor mu?
Sen benim arkadaşımsın de. Sen benim arkadaşımsın de.
Sen benim arkadaşımsın ya.
Sen benim arkadaşımsın. Bunu anlaman lazım.
Sen benim arkadaşımsan bunu anlamak zorundasın.
Biliyordur bile. Abi annenin numarası kaç Allah aşkına, gelsin biri sana mukayyet olsun ya.
Sude bırak o telefonu. Sude bırakıyorsun telefonu.
Sen deli misin kızım, kaç yaşında?
Sude bırakıyorsun telefonu. Ya deli etme beni ya.
Oturmayın ya, daha oturmayın, nereye gidiyorsunuz ya?
Ya bugün solumdan mı kalktım ne oldu? Nasıl olur?
Sude adam akıllı dur.
Benim sevdiğim insanın yanına oturacağım.
Rezil ediyorsun insanları.
Aa.
Nereye?
Aa.
Kalkar mısınız lütfen?
Olur mu öyle canım?
Sude sus.
Ne diyor bu arkadaşın ya?
Sude.
Ya dokun, dokunmayın ya.
Niye kabul etmiyor bizim sevgilimiz, sevgimizi ya?
Ya ne sevgisi, dalga mı geçiyorsunuz?
Aa. Niye canım, ne var bunda?
Sude biraz sevgili.
Abi ben kalkıyorum, siz yerseniz yiyin ya. Gerçekten Melis bundan sonra umurumda
Sude.
Allah Allah.
değilsin, senin için gel burada.
Otur şuraya de. Otur şuraya de.
Sude otur şuraya.
Bırak beni, bırak, dokunma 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 dokunma. Dokunma dokunma bana, dokunma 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 bana, dokunma, git git.
Ya Sude ne yaptın? Ya şu hareketlerine bak. Bir, bir insan ol ya.
Çek elini, çek elini çek.
Sude.
Abi gidiyorum ya.
Sude insan ol.
Ya
Daha da
Sude, Sude
lütfen.
gelmem, yemin ederim gelmeyeceğim.
insan ol. Bak Sude İstanbul'a
Melis konuşmak istemiyorum seninle, sesini duymak istemiyorum.
Lütfen
geldim ve ben, sen
Bakmak
oturur musun?
benim misafirimsin, hayır.
istemiyorum. Siz konuşmaz mısınız?
Oturur musun lütfen?
Konuşmayın ya.
Ya tamam, onun biraz
Lütfen otur.
Git.
kalp, kalp problemi vardı. Sude bak ne olur.
Ya kalple ne alakası var bunun?
Sude!
He, dur. Ya otur biraz sonra bize, bize
Sude tamam otur birazdan.
Hmm, konuşmayın daha, dokunmayın.
gideceğiz. Bize gideceğiz biraz sonra zaten.
Dokunmayın daha.
Ya tamam.
Melis ne olur dokunma ya, ne olur ya, ne olur ya.
Al bak lütfen.
Ne olur dokunma lütfen.
Lütfen otur tamam.
Dokunma bana Melis, dokunma ya.
Tamam otur ya.
Bırak.
Bara gideceğiz biraz sonra zaten.
Gel buraya. Gel. Sen otur.
Gider misiniz ya siz bir...
Sude ağlama. Oturur musun? Sude otur.
Melis bırak beni ya.
Bara gideceğiz zaten.
Sude.
Ama şurada yaptığım işte kaç yaşında herif Melis.
Ya Sude otur.
Melis.
Tamam tamam biraz
iki bin beş lira cebinde Melis, oturt. Oturt, son etabı yapacağız. Dinç abi otur. Dinç abi otur.
Sen şakaydı değil mi?
Lütfen otur. Tamam ben tamam. Ya Sude oturur musun? Bak bak konuşacağız tamam mı?
Abi deden.
Otur lütfen.
Deden değil mi yani deden?
Ya Sude oturur musun? Lütfen otur. Lütfen. Sakinleş, ağlama tamam mı? Ağlama.
E siz daha ne oturuyorsunuz affedersiniz?
Melis devam etmek istiyorsan burnuna dokun.
Ne sevdiği ya?
Tamam, çok güzel. <laughs>
Ya sen lütfen ağlama bak tamam mı? Ben senin sinirlerin bozulsun istemiyorum ama ben onu çok seviyorum. Seni de çok seviyorum.
Vallahi seviyorum ya. Melis adını duymak istemiyorum gerçekten.
Ya
Artık adını duymak istemiyorum yani.
bize gideriz sakinleşiriz
Sude.
Ben sizin
ya.
Sude lütfen.
hesabımı ödeyebilir miyim?
Hayır. Sude hayır.
Dokunma bana. Melis bana dokunma ya.
Lütfen.
O adama dokundun ellerle gözünü seveyim bana dokunma ya.
Tamam dokunmuyorum ama lütfen.
Melis, beni anlayışla karşıla.
Ya beni anlayışla karşıla ve şuraya otur.
Yani anlayışın Melis.
Ya tamam ama bak bu benim kararım tamam mı? Bu benim.
Aferin, çok güzel. Melis harikasın.
Bravo, bravo, bravo.
Ya lütfen.
Melis harikasın.
Kim biliyor bu başka?
Lütfen bana biraz saygı duy ya.
Kim biliyor?
Dinç abi kalk, Sude'yi oturt.
Saygına başlatma şimdi. Kim biliyor bu başka? Annem babam biliyor mu?
Su da lütfen otur.
Biliyor Sude.
Kaç yaşında olduğunu biliyor musun?
Oturun.
Adımı ağzınıza almayın.
Oturun lütfen oturun.
Biliyor mu? Ha?
Biliyorsun.
Buyurun oturun.
Ne ne biliyor ya? Bile bile göz yumarlar mı?
Sude lütfen.
Dalga geçme benimle.
Sude benim için lütfen otur.
Kızı tutar mısın Dinç abi?
Neyse artık senin için ben bir şey yapamam kusura bakma ya.
Kızım otur de.
Ya siz bir gider misiniz
Tavşanım otur de.
Tavşanım otur.
ya?
Tavşanım otur.
Ne lütfen şunu?
Sude tamam otur lütfen.
Nar çiçeğinden ayvazım otur de.
Bak birazdan gideceğiz.
Otur.
Söz veriyorum sana tamam birazdan gideceğiz. Lütfen otur.
Sonra açıklamasını yapın.
Otur.
Hırçın kız otur.
Tamam otur lütfen.
Benimle ilgili...
Tamam. Tamam.
Otur sen. Başımıza bu da gelecekti demek.
Ne geliyor ya başınıza sizin?
Zaten
Ne geliyor? Açıklar mısın nasıl oldu? Yani parfüm kokusuna kapıldın seni bayılırken düşen herif bu olamaz herhalde.
Sude beni kararlarımla yargılayamazsın.
bu kızın sinirleri bozulmuş biraz sakin.
Dokunma! Ne yapıyorsun?
Sakinleştirmek için şey yaptım.
Ne sakinleştirmesi? Git!
Sude, Sude bak rezil oluyoruz. Gözünü seveyim.
Ne rezillik?
Bağırma, bağırma.
Daha büyük rezillik mi var herif? Kaç yaşında Melis?
Arama masajı yapacağım.
Sude bak kötü bir niyeti yok.
Lan ne kötü niyeti yok. Bu herifin başka ne niyeti olacak?
Sude ne kadar...
Geri zekalı mısın?
Ya Sude bakar mısın ne kadar centilmen ya.
Centilmen. Sen lavabodayken görseydin o centilmeni.
Melis sen dedi ki Sude'ye, "A- daha ne yapsın sevgilim sana masaj yapıyor sakinleş
Nasıl tecrübeli? Açıklar mısın?
Daha ne yapsın Sude?
diye.
Hani sevgilim sana masaj yapıyor. Daha ne yapsın? Hani ne yapabilir? Ya bir, ha bir, bir erkekten ne bekliyorsun ki?
Abi geri zekalı mısın? O herif bana masaj yapsa.
Ne